Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda BDFD hashtag 3 videomuzda DM'den hoş geldin mesajı nasıl atılır? Arkadaşlar, sunucumuza herhangi bir üye girdiğinde hemen DM'inden atıyorum, Dark Paradise sunucusuna hoş geldiniz. Lütfen kuralları okumayınız tarzında bir mesaj atmak için DMHG yapalım, yani kısacası öyle diyelim. Arkadaşlar, komut sunucumda var. Şurada BDF'de ücretli kısımda DMHG diye. İlk önce arkadaşlar geliyoruz buradan. Şu ilkini kopyalıyoruz. Sonra çıkıyoruz, geliyoruz. DMG mesajı olarak buraya koyuyoruz. Ben de tam daha bitirmedim kodu. DMG olarak koyuyoruz. Tetikleyicisine DMG yazılım bu açmak için. Sonra arkadaşlar çıkıyoruz. Buradan şu tetikleyiciyi alıyoruz. Şu ikinci mesaj için. Tetikleyiciyi alıyoruz. Geliyoruz, yeni rol oluştur diyoruz. Şuradan. Bunun tetikleyicisine koyuyoruz. Ondan sonra şuradaki ikinci komutu alıp buraya gelip yapıştırıyoruz. Sonra komutumuzu kaydet diyoruz. Ondan sonra arkadaşlar değişken ekliyoruz bir tane. Değişkenimizde DMHG değeri de boş. DMHG değeri boş. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi isterseniz deneyelim bir tane hesaptan. Hemen giriş yaptım başka bir hesaptan arkadaşlar. Sunucumuz burada. Sunucudan çıkış yapıyorum. Şeyi açmadım ama. Açayım hemen onu da. DMG yazmadık ki. DMHG açılsın. Tamam, şu ilk komut şeyde arkadaşlar DMHG aç olacak. O yüzden error veriyor. 2 tane, 4 tanesinin 4 tane var diyor. 2 tanesini yazdım diyor. Eksik yazdım diyor kısacası. DM hoş geldi. Mesajı aktif edildi. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi çıkıp tekrar girelim. Şuradan direkt ne yapıyor bu telefon ya? Çıkıyoruz arkadaşlar sunucudan. Tekrar sunucuya giriş yapacağız. YouTube'daki videomuzdan girelim.
Türkiye'nin en iyi yayıncılarından oluşan arkadaşlar efsane scrimimiz başlıyor.
Şimdi sunucuya giriş yapacağız arkadaşlar ve Dndnakan Register DM'den mesaj atacak mı?
Sunucuya giriş yaptım şu anda arkadaşlar. DM'den Dndnakan moderatör moderasyon attı arkadaşlar. Sunucumuza hoş geldiniz. Lütfen kurallarımızı okumayı unutmayınız. Bu kadar arkadaşlar. Yalnız Dndnakan register atmayacak mıydı mesajı? İki tane bot olduğu için olmamış olabilir. Diğer botta da aynı şeyleri yaptım. İsterseniz bakabiliriz. Dndnakan moderasyonda şuradan DMHG aç yapmışım. DMHG yapmışım. Aynı şeyi koymuşum. DMHG diye. Buraya da yazmışım. Aynı şey arkadaşlar. Sadece buraya şey yazmışım. Değiştirmişim. Hoş geldin mesajınızı. Ondan sonra arkadaşlar değişkene de DMHG boş bırakmışım. Bu kadar yani. Başka hiçbir şey yok. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. İstekleriniz olursa yorumlarda lütfen belirtin.